Evet, Büyükşehir Belediye reklam panolarını kaldırıyor. Oğuzhan Ata Sadıkoğlu'nun reklam panosu. Selahattin Gürkan emir vermiş kaldırmak için. Çünkü Mehmet Akif Baştürk'ü destekliyor. Geçen gün Kuyumcular Odası açılışında da belliydi. Buyurun. Buyurun. Yırtıyorlar. Şu an yırtıyorlar. Evet. Gördünüz. Gördünüz. Malatya Anadolu Lisesi'nin orada bir reklam panosu. Gördünüz. Büyük bir zevkle yırtıyorlar. Gördünüz. Evet. Büyükşehir Belediye reklam panolarını kaldırıyor. Oğuzhan Ata Sadıkoğlu'nun reklam panosu. Selahattin Gürkan emir vermiş kaldırmak için. Çünkü Mehmet Akif Baştürk'ü destekliyor. Geçen gün Kuyumcular Odası açılışında da belliydi. Buyurun. Buyurun. Yırtıyorlar. Şu an yırtıyorlar. Evet. Gördünüz. Gördünüz. Malatya Anadolu Lisesi'nin orada bir reklam panosu. Gördünüz. Büyük bir zevkle yırtıyorlar. Gördünüz. Evet. Büyükşehir Belediye reklam panolarını kaldırıyor. Oğuzhan Ata Sadıkoğlu'nun reklam panosu. Selahattin Gürkan emir vermiş kaldırmak için. Çünkü Mehmet Akif Baştürk'ü destekliyor. Geçen gün Kuyumcular Odası açılışında da belliydi. Buyurun. Buyurun. Yırtıyorlar. Şu an yırtıyorlar. Evet. Gördünüz. Gördünüz. Malatya Anadolu Lisesi'nin orada bir reklam panosu. Gördünüz. Büyük bir zevkle yırtıyorlar. Gördünüz.